Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Assetto Corsa'da DPC sunucularına nasıl girilir, arkadaşlarımızla nasıl oynayabiliriz, online nasıl oynanır, bugün sizlere onu göstereceğim. Öncelikle bir önceki videoma destek olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuzdur ki son zamanlarda ülkemizde yaşanan olaylardan dolayı Discord kapatıldı. Bütün DPC sunucularına Discord'dan giriyorduk. Discord olmasına rağmen yapamayan arkadaşlar varmış. Bugün sizlere onu göstereceğim. Öncelikle denetim masası diyoruz. Ağ ve internet, ağ paylaşım merkezi, Ethernet diyoruz arkadaşlar buradan. Özellikler diyoruz. Buradan internet protokol sürümü 4. Özellikler diyoruz. Sizde bu şekildedir burası. Böyle yapın. Buraya 8, 8, 8, 8, 8, 8, 4 ve 4 yapıp tamam diyoruz. Kapat diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar buradan gelip hotspot VPN indir diyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar 3. sitedeki şu anda internette bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir tekrar deneyelim. Aynen. Burası arkadaşlar. Buranın linkini aşağıda vereceğim. Buradan ücretsiz indir diyoruz. İndiriyoruz. Kurulumu çok basit. Kurduktan sonra böyle bir yer açılacak. Buradan VPN'ye bağlanacağız. Buraya geleceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle VPN'yi hallettik. Çoğumuzun bilgisayarında vardır ama olmayanlar için gene söylüyorum. Discord olması şart. Discord'da indiriyoruz. Discord'u biliyoruz zaten. Bilmeyenler varsa Discord'u hesap açacak arkadaşlar. O da çok basit yani aynı şekilde. Onu da anlarsınız. Ve şimdi asıl meselemize gelelim arkadaşlar. Nasıl DPC sunucularına gidilir? Nasıl online oynanır? Buraya gelip ilk öncelikle dpcgroup.com.tr, aşağıda bunun da linkini vereceğim. Buradan ilk başta şu Discord işareti. Discord'a VPN'siz girmez arkadaşlar. VPN'ye bağlanacağız. <clears throat> Sağ altta bağlandığınız yere çıktı görmüş olduğunuz gibi. Buradan Discord seçeneğine basıyoruz. Discord diyoruz. Discord'da devam et diyoruz. Şu anda DPC sunucularında sıkıntı var. Ama gene online oyun içinden göstereceğim size arkadaşlar. Bir bakım var. Açılmıyor ama gene de size nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar buradan direkt Discord atıyor bize. Ben de olduğundan dolayı açmadı. Discord'um kapalı, bir açılsın. VPN kapat aç yaptığımızdan dolayı gitti. Arkadaşlar kesinlikle VPN olmadan giremezsiniz Discord'a, onu söyleyeyim. Evet, bakın siz de buradan DPC grup gelecektir. Katıl bastıktan sonra buradan arkadaşlar ilk öncelikle DPC gruba katıldıktan sonra tekrardan DPC'nin ana sayfasına geliyorsunuz. Buradan araç mod.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda şu galiba bu hariç 93 tane araç var. Bunları teker teker arkadaşlar indirmek zorundasınız. Hiçbir şekilde toplu bir link yok. Araştırabilirsiniz. Hani uğraşmak zorundasınız arkadaşlar bunda. Download'a bastıktan sonra bakın sağ köşede inmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bunları teker teker indiriyorsunuz hepsini, 93 tane arabanın. Bakın ben şöyle yaptım. Size de böyle yapmanızı öneririm. Karışık olmasın. Ben kendime hemen şunu çıkartayım bir saniye. Ben kendime arabalar diye bir burada mı olması lazım? Bir saniye arkadaşlar, bakıyorum klasörüme. Ya silmiş de olabilirim. Arabalara bakayım. Dosyam var mı? Galiba sildim. Aynen, ben de olduğundan dolayı ben sildim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize ayrı bir yeni klasör diyorsunuz buradan. Arabalar diyeyim. Buradan VPN'den bir çıkayım. Bir hemen indirsin. Şu an ben bir tane örnek vereceğim size. Siz bu benim bir tane yaptığımı 93 tane arabanın 93 tanesini yapıyorsunuz. Bir iki tane araba inmiyor diye biliyorum. 90-91 tane olabilir. O pek önemli değil arkadaşlar. Bakın buradan mesela teker teker indiniz. Arabalara geldiniz. Buradan sağ tık yapıp buradan dosyaları ayıkla diyoruz. Yok pardon. Sağ tık yapıp klasör ayıkla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi klasör geldi. Arkadaşlar şu an 93 tane arabanın size yaptığınızı varsayıyorum. Sağ tık deyip kopyala deyip bu bilgisayar yerel disk C, program dosyaları x86, Steam, Steam Apps, Common, Assetto Corsa, Contact ve buradan Cars. Arkadaşlar buraya gelip sağ tık yapıp yapıştır diyorsunuz. Arkadaşlar yapıştırdıktan sonra <clears throat> 93 tane araba yapıyorsunuz böyle teker teker. Ana sayfa diyoruz tekrardan. Map haritamızın açılması için. Burada bakın map mod diyor. Map moda basıyoruz. Harita modu yani. Bakın aşağıda en aşağıya doğru inin. Bakın şu map için önemlidir. Bunu da aynı şekilde indir diyoruz. İndirdikten sonra bakın ben buraya indirmiştim. Bu şekildedir gene. Bunu arabalarla ayırın. Bakın arabaların dosyası ayrı olsun, harita ayrı olsun. Sağ tık yapıp klasör ayıkla diyoruz. Şu şekilde bir klasör olacaktır. Kopyala diyoruz. Bu bilgisayar yerel disk C 86 Steam, gene aynı şekilde Steam Apps, Common, Assetto Corsa ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan kesinlikle girip de Contact'e falan atmayın. Buraya gelip sağ tık yapıp yapıştır yapıyoruz. Bu kadar. Eğer ki sağ tık yapın, eğer olmazsa bakın yönetici olarak çalıştırıyorsunuz Content Manager'ı. 93 tane arabadan sonra işi biz garantiye alalım. Content Manager'ımız bir açılsın. Eğer ki attınız ama hata verirse, bir sıkıntı olursa ikinci bir yöntemi gösteriyorum. Bu en garanti yöntem.
Buradan bir tek kişiye geleyim ben. Bakın şu şekilde şunu bir aşağı alalım. Bakın bir direkt WinRAR dosyasını çıkardığınız değil. Tutuyorsunuz. Buraya rastgele bir yere bırakıyorsunuz. Sağ üstte inmeye başlayacaktır. Bende olduğundan dolayı inmeye başlamadı arkadaşlar. Buradan tümünü yükleyeceksiniz. Aynı bakın şu şekilde. Hani böyle bir şey inecektir. Tümünü yükleyeceksiniz. Bakın tekrardan göstereyim. Belki şu an olabilir. Şu an bende gelmedi ama arkadaşlar bu size gelecektir. Ne olur ne olmaz. Bunu da buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra arkadaşlar gelelim şimdi DPC grubuna. VPN kapalı. VPN'siz oyuna girince de kapatmıyorsunuz. Girmez arkadaşlar. Discord'umuz bir açılsın. Şu anda DPC gruplarında çalışma olduğundan dolayı girmiyordu dün ama şu an belki açılmıştır. Deneyelim size beraber arkadaşlar. Bakın DPC sunucuları kapalı olduğunda arkadaşlar, DPC sunucuları kapalı olduğunda buraya şuradan çıkayım. Burada bazı yerler var ama bakın buraya gelip Ankara yazıyorsunuz. Türk serverı en güvenilir. Burada belki bu şekilde gözükmüyordur. <clears throat> Bunu kapatıyorsunuz. Ankara kaça az trafik. Buradan arkadaşlarınızla beraber kaç kişi oynamak istiyorsanız ilk baş yenileye basayım. Bak bu araba şu anda olduğundan dolayı katıl çıkmıyor ama yenileye basınca ve buna gelince katıl çıkıyor. Bakın boştaki arabalar burada gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela normal trafikteki boştaki arabalar. Yenile deyin arkadaşlar, düzelir. Katıla basıp oyuna giriyorsunuz. Eğer ki DPC grupları kapalıysa. Ama eğer ki DPC grupları açıksa buradan gelip hangi sunucuda oynamak istiyorsanız normal trafikli, az trafikli, yoğun trafikli. Mesela bakayım size deneyelim. Düşük. Mesela ben buna gireceğim. Basıyoruz arkadaşlar buradan. Buradan join diyoruz. Content Manager açık olursa girmez. Content Manager'ı kapatıyoruz. Sayfayı bir yeniliyoruz. Bakın Content Manager açık olduğundan dolayı hata verdi. Ha geldi, evet, gördüğünüz gibi. Şu an açılmış, evet. Sunucularımız da açılmış. DPC sunucularımız. Buradan gelip yenile deyip boştaki arabalarını arkadaşlarınızla beraber seçip katıl diyoruz. Ve bu kadar basit arkadaşlar. Katıl dedikten sonra şöyle deneyelim sizlerin göz önünde. VPN'yi kapatmıyoruz. VPN'yi kapatırsak girmez. <clears throat> Dediğim gibi 93 tane arabayı teker teker yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız olmaz. Bazı hatalar verir. Ufak tefek hata verebilir. Yorumlarda belirtin, yardımcı olurum. Bazen işte bir iki tane araba eksik oluyor. Onu da şöyle göstereyim, oyuna girsin.
Arkadaşlar bu oyuna girecektir. Siz zaten yaparsınız. Bakın bu tam bu yönetici parolasının hani bu tarafta bir tane eksik bir araba var diyor. Mesela BMW M3, bakın şu şekilde. Error BMW M3 E92 Twin Turbo. Mesela bu burada eksik oluyor arkadaşlar bazen. Yarım indirdiğinizde. Arkadaşlar bak eksik indirdiğinizde bu burada yarım oluyor. Buradan Chrome'a geliyorsunuz tekrardan DPC sunucularına. Buradan ana sayfa diyoruz. Buradan ara diyoruz. Mesela ne BMW'nin hangi modeli eksikse arkadaşlar buraya geliyoruz. Yazıyoruz. Hangi model eksikse ya da araç modlarından teker teker bakarak buluyorsunuz arkadaşlar. Bulup sonra indiriyorsunuz. Aynı şekilde atıyorsunuz. Eğer girmezse zaten burada hatayı anlarsınız. <clears throat> Mesela Ferrari yok der. Honda yok der. Eğer bir tanesi eksik olursa çalışmaz, onu söyleyeyim. Bunları da yaptıktan sonra sunucu kullanılamıyor, pingleme başarısı hatası alırsanız yenilediğin düzelir arkadaşlar. Yenilediğiniz zaman düzelir. Bu kadar basit. Arkadaşlar buraya kadar gelip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.